Merhaba arkadaşlar, Canım Hocam Akademi kanalına hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeni Süleyman Yılmaz ve güçlü bir güne uyandık. Güçlü bir günde devam edeceğiz. Nasılız, iyi miyiz? İlk dersin İngilizce olması güzelliği var tabii. Bir de. Selamlar Hicam. Selamlar. Cem, merhaba dostum. Emre hoş geldin. Ali Baran. Hoş geldin. <clears throat> Sizde hata oluştu mu? Yok, bizde bir hata oluşmadı. Sizi gördük, daha iyi olduk hocam. Merhaba Fadik, hoş geldin. Ben de sizi sizinle konuşunca daha iyi oluyorum. Teşekkür ederim. Merhaba Yağmur. Teşekkür ederim Ali Burak. Sen de hoş geldin. Merhaba öğretmenim. Merhaba Elif Su. Merhaba. Nasıl gidiyor? yirmi dokuz gün kaldı. Deyip böyle kötü gün habercisi. Değil mi? yirmi dokuz gün kaldı ya. Kendinize gelin. Kendinize. Baskı yapıyor böyle. Korkuyoruz. Korkma korkma. Hiçbir şey olduğu yok. İki buçuk saatte alt tarafı hayatını bilir. <laughs> İki buçuk saatte hayatını iyi mi kötü mü anlıyorsun işte. <laughs> Güzel gidiyor hocam. Süpersin. Abi insanları aslında böyle sizin gerilmeniz de kötü bir şey. Yani gerek yok böyle şeylere.
Aslında hocam çalışmak için çok fazla vakitleri vardı ve konular daha az.
Evet.
En rahat olması gerekenler onlar bence.
Ya abi, yani şimdi sınavdan öte psikoloji de çok önemli. Yani psikolojiyi de güçlü tutman lazım.
Tam diyecektim ki hociş nerede?
Evet, geldi.
Ama öyle gelmedi hocam diye geldi.
Geldi.
<clears throat>
Sizi yeni keşfettim ve sizin gelecekteki YouTube kanalı olacağınıza inanıyorum. Ve eğer olursak senin bu yorumunu alacağız. Servet burada. Ali Baran, Ali Baran Servet fanlığı yapıyor.
Hocam sizin Instagram'ınızdan beni bulmuş.
Evet, Ali Baran, Ali Baran bulmuş seni.
Mesaj attı bana. <laughs>
Sende bir şey yok. Sen güzel bir şey olmaması güzel.
Ya unutuluyorum da. Unutulma o zaman. Zamanında gel. Şu sorulara bir bakalım mı hızlıca? Hocam saçınızı kendiniz mi kestiniz? Evet, kendim kestim. Ama bayağı oldu yani, iki ay falan oldu. İki ay oldu mu? Bir, bir ay oldu. Hocam kanal büyürse kazanacağınız paranın yüzde beşini alırım. Ben yüzde birini falan <laughs> alırsam sen de yüzde beşini alırsın. <laughs> Hocam bugün hangi dilde veda edeceğiz? Ya dur bakalım, şimdi ona bakarım buradan telefondan hızlıca. Veyahut da Servet'e açtırırız bir şey buradan. Servet açar, biz de Bulgarca falan aç bir şey.
Boşnakça ben size söylerim hocam.
Bakalım. Sen fısılda, ben buradan şey yaparım. Hocam çok yakışıklısınız. Sen de çok güzelsin. Yani morlar içinde. <laughs> Evet, bir bakalım bakalım. Müthiş e, İngilizce dersimiz başlasın biraz. Dorothy ve Wilma'nın konuşmasıyla başlıyoruz. I'm sorry but he's, he has gone out. Would you like to? Would you like to biraz e, kek bir soru. Hemen yapabiliriz. Sadece şıkların üzerinden gideceğiz. Şimdi would you like to? Would you like to kalıbından sonra genelde biz ne kullanıyorduk? Leave a message kullanıyorduk, değil mi? Dial neydi? Dial tuşlamaktı. Unutmuyoruz. Tuşlamak. Numara tuşlamak. Bak, dial. Unutma. Hang up neydi? Hang up. Hang up'ı hemen biriniz yazsın. Çevirmek. Telefon numarası çevirmek de oluyor. Hang up. Hang up. Hang up. Açmak mıydı hang up? Hang up neydi? Emre bak kapatmak dedi. Fadik de döndü kapatmak dedi. Evet, bugün chatte renkli kişilikler var. Get in touch'ta keep in touch'la aynı şey. Bak karşınıza bu şıkkı bilerek yazdım. Keep yerine get de çıkabilir. Get in touch yani irtibatta kalmak. Okey? Şimdi Sally ve Brett'in konuşmasına geçelim. Ya benim sabah yaptığım gibi çeviriden bakın. <laughs> Shall we meet at the city park today? Shall we kalıbı neydi? Yapalım mı, edelim mi kalıbıydı. Diyor ki bugün şehir parkında buluşalım mı? I think it's a bad line. Bad line. Hat kötü. Çekmiyor. Ben yani sanırım hat kötü. Can you express açıklamak? Olmaz. Bye bye. Introduce, introduce tanıtmak demek. Kendini tanıtmak demek. Tanıtmak. Bu da aslında açıklamak gibi. Ama ne yapıyorsun? Mesela bir mülakata gittin. Böyle hazırlandın gittin. O zaman sana şey diyor. Ya işte İngilizce tabii ki de mülakat. Diyor ki please introduce yourself. Diyor ki lütfen kendini bize tanıt. Introduce yourself. Kendini bize tanıt. Bu da olmaz. Hattın çekmemesinden bahsediyoruz. Ondan sonra provide sağlamak.
Değil mi? Ne yapıyorduk? İnternet provider'lar vardı. İnternet sağlayıcıları. Biz bunu firmalardan temin edebiliyorduk. Repeat tekrarlamaktı. Zaten bizim doğru cevabımız bu olacaktı. Hem kelime tekrarı yapıyoruz burada. Hem de repeat after me diyor ya, hani böyle klasik İngilizceler diyor, benden sonra tekrar et. Okay teacher. Bolu'yu işaretledik burada. Hocam ortaya karışık ne ya? Bilmiyorum, bu başlığı ben yazmadım. Donguç Akademi hakkında ne düşünüyorsunuz? Hiçbir şey düşünmüyorum. Bahsetmek de olur mu hocam? Bahsetmek için şunu kullanabilirsin. Mention. Mention'ı kullan bahsetmek için. Küpe size çok yakışıyor. Çok teşekkür ederim. Şimdi Kenan ve Timmy'nin konuşmasına geçelim. Hi, Kenan speaking. Kenan, biz bunları hep işledik. Kenan speaking dediğinde Kenan konuşuyor değil. Ben Kenan. Bunu diyor bize. Ben Kenan. Her zaman Türk gibi düşünmüyoruz. İng- İngilizce dersinde İngiliz gibi düşünüyoruz. Is Clara in? Clara orada mı? Yani Clara içeride mi? Orada mı? I'm afraid she is not. Korkarım ki o şu an, at the moment, şu an ne değil? Bak, bir şey değil. Muhtemelen available'dır. O şu an müsait değil. She's watering the flowers in the garden. Bahçede çiçek suluyor. Bahar geldi, bahçede çiçek suluyor. Teşekkür etmenize gerek yok. Gerçekleri söyledim. Kalp. Evet. Şimdi useful neydi? Useful kullanışlıydı. Kullanışlı. Engage. Engage eşittir. Engage eş anlamlısı olarak busy diyoruz, değil mi? Busy. Busy. Engage, busy. Harmful zararlı. Zararlı. Bravo. Süper. Fadik tam performans seni dinliyor dersi. In my opinion. Benim fikrime göre. In my opinion. Smartphone have lots of. Bu arada şunu söylemiş miydim? Şunun farkını anlatmış mıydım size? <laughs> Veya da böyle sormayayım da soruyu. A lot of ve lots of. Ne olduğunu, bunda ayrım var mı daha doğrusu? Ayrım var mı bunda daha doğrusu? Hocam mesleğiniz öğretmenlik mi? Hayır, elektrikçiyim.
Hocam ben öğrendim onu. Siz daha önce bahsetmiştiniz derste.
Ha. He, şey a lot of ve lots of değil mi?
Evet hocam.
Ya servet öğrendi ya. Servet öğrendi ya. Adam sayısalcı servet öğrendi ya. He, she, it diyor bak Fadik. Demek ki öğrenememişsin.
Hadi üzdü şu an.
Fadik üzdü. He, she, it de olur mu? Hemen S'i görünce he, she, it değil mi?
A lot of ve lots of'un arasında fark yok. Sadece böyle. Bu e, dille alakalı, yani konuşmayla alakalı, speaking'le alakalı. Şimdi bir cümlenin içinde mesela nerede geçti burada? E, smartphone have a lot of biraz takılıyor, tamam mı? Yani duraksıyorsun. Ama bak, smartphones have lots of, have lots of direkt uyuyor. Lots of. Okey. Bundan dolayı. Bundan dolayı. Master oyuncu hoş geldin. Selam. Hoş geldiniz. Bir sürü çok anlamında. Bravo. Şimdi have a lot of ve lots of'un farkı yok. Arama. Öğren bunu. Şimdi for example, örneğin they are very expensive. Expensive pahalı demek. Zıt anlamlısı neydi? Cheap, ucuz, değil mi? But they are easy to carry. Taşıması kolay. Okey. Şimdi sorumuzu çözelim. Pardon hocam, karıştırdım. Hiç önemli değil. Geç kaldım. Hiç problem değil. Gönlümüze erken girdiniz. Önemli olan o. Tesisatçı değilim. O önceki mesleğimde. Elektrikçi oldum. Şimdi incidents, pros and cons, misunderstanding. Misunderstanding yanlış anlaşılmaydı. Yanlış anlamaydı. Yanlış anlama. Misunderstanding. Suggestion öneri. Pros and cons. Pros and cons şey e, faydaları ve zararları. Yani şey gibi avantajları ve dezavantajları gibi de kullanılıyor. Incidents da olaylar demek. Cevap olarak hangisini seviliyorsunuz? Siz de çok seviliyorsunuz. Cevap olarak C'yi dedi. Evet. C doğru cevap çünkü expensive ama easy to carry. Yani burada cons'u verdi. Burada da pros'u verdi. Değil mi? Bravo size. Hocam hangi şehirde yaşıyorsunuz? İstanbul'da yaşıyorum. Kadıköy'de. Artıları eksileri. Evet, artıları eksileri. Yani avantajları ve dezavantajları doğru. Master oyuncu. Kalp. Hasan Paşa'da. Ta komşumdur. Evet. Hasan Paşa. Havva ne oldu, gideceğim mi? <laughs> Ya Mehmet. Evet. Merhaba Necla, hoş geldin. Ali Eren sen de hoş geldin. Bu arada sana hoş geldin demeyi unuttum. Başakşehir. Ben de Acıbadem'de hocam. Senle de komşu sayılırız. Başakşehir biraz uzak bana. Işıl, Selen konuşuyor. I'm afraid I can't demiş. Oh sorry. Biraz böyle şöyle tutalım. Evet. I'm afraid, korkarım ki I can't I can't join, değil mi? Join'e bir eş anlamını verecek olsak ne veririz? Attend veririz. Değil mi? I can't join your birthday party cause I feel very ill. Hasta hissediyorum. O yüzden gelemem doğum günü partine. Ill'e bir eş anlamlı versek sick diyebiliriz. Değil mi? Bu da eş anlamlısı. I'm sorry to hear that. Get well soon.
Bunu duyduğuma üzüldüm. Umarım en yakın zamanda iyileşirsin. Şimdi invite davet etmek, contact e, nasıl denir Servet bunun Türkçesi? E, contact bağlantı, bağlantı kurmak.
Bağlantı kurmak.
Evet. Answer cevap vermek. Hocam e, ha, okey tamam. Fancy de verebiliriz değil mi? Verebiliriz, evet, bravo sana. Benim adım Ümeyra. Merhaba Ümeyra, hoş geldin. Teşekkür ederiz. Selam Egemen, hoş geldin. Bağlantı güzel. Hatice de yazdı. Onayladık. Hocam sizi seviyoruz. Ben de sizi çok seviyorum. Şimdi Ahmet ve Ekin'in konuşmasına geçelim. The phone is ringing. Telefon çalıyor. But I'm busy. Ama meşgulüm. Can you? Şimdi benim yerime <laughs> ne yapabilirsin ki? Okay, I'll take that. Hemen açıyorum. Ne olacak bunun cevabı? Ne olacak bunun cevabı? Carry taşımak. Carry taşımak. Change değiştirmek. Hear duymak. Zamanım eriyor. Answer cevaplamak. <laughs> Evet, Ceyhan güzel değil mi? Gökay hoş geldin. Answer. Bravo. İsimsiz gökyüzü, sen de hoş geldin. Hop, nereye geçiyorum? Soruları bitirmedim. Hi, this is Julia in. Hi, is Julia in? Julia orada mı? I'm afraid she is not. Hayır, korkarım ki burada değil. Can I take? Can I take message değil mi? Mesajını alabilir miyim diyor. Mesajını alabilir miyim? Festival zaten festival festival. Headmaster müdür demek. Unutmayın. E, neighbor, neighbor e, komşu. Komşu, neighborhood'da e, sokak, mahalle, bazen de komşuluk olarak da geliyor karşınıza. Kazım ve Stacy konuşuyor. İlginç bir eşleşme olmuş. What are you doing, Stacy? Stacy ne yapıyorsun diyor Kazım. Tam bir British beyefendisi. Ee, Stacy diyor ki I'm trying to call Sunset Hotel to ne için? Reserve değil mi? Oda rezervasyon etmek için. otuz yedi kişiyiz. Like. Bugün izlenme sayımız fazla, yani orta aslında da güzel gibi. Like'lar da eksik olmazsa harika bir gün geçireceğiz gibime geliyor. Güzel. Teşekkür ederim Göksel. Geç kaldın. Ceza olarak like at. Dislike atını, dislike atını bir izlemek nasip olmasın inşallah. Tacım, ta bugün çok ofansif ya. Ta var ya, saldırıyor. Hocam gittikçe izlenme azalıyor. Normaldir çünkü ee, şöyle bilmiyorum, YouTube politikalarını bilmiyorum.
Hocam bence çok fazla diğer hocalarımızın dersleri var şu an canlı.
Hı hı.
Ve biraz daha insanlar bireysel de çalışmaya başladılar daha çok.
Ha, okul, evet, bireysel de evet doğru.
Artık çünkü anlattık hocam her şeyi.
Evet.
Soruları da çözdük.
Evet, doğru diyorsun.
Biliyorlar her şeyi.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Şimdi Kevin ve Matilda konuşuyor. I want to cook honey pancake, but I don't have the recipe. Is it difficult? Diyor ki ben ballı pankek yapmak istiyorum. Ballı e, nasıl denir? Pankekin Türkçesi çörek. Çörek değil mi? Ballı çörek. Ballı börek. <laughs> Neyse işte. Ballı çörek yapmak istiyorum ama tarifi bilmiyorum. Zor mu peki bu? No, not at all. Çok değil, değil mi? Çok değil. Ee, not at all. Pek değil. Thanks Matilda. That's very kind of you. Çok kibarsın diyor. Bakalım ee, en iyi tamamlayanı bulalım. I never prefer honey pancake. Böyle bir şey demez. Ben asla e, ballı çörek, börek yapmayı tercih etmiyorum demez. Let me show you how to make pancake. I'm not, I'm not good at cooking. Bu da olmaz. Olumsuzluk aramam ben bu soruda çünkü çok teşekkür etmiş. There are not any ingredients. Bu zaten, bu zaten çok saçma. Hiçbir malzeme yok ki diyor. B'yi işaretledik. Bravo. Süper.
Hocam let me show you, hadi bana göster değil mi? Ya da sana göstereyim anlamında mı?
Yok, sana göstereyim anlamında. Nasıl pişirildiğini, nasıl yapıldığını, pankekin nasıl yapıldığını hadi ben göstereyim.
Show me dediğimiz zaman hani bana göster anlamında oluyor biraz daha, değil mi?
O ama orada show me yazmıyor ki.
Yok yok, hani ben yanlış anladığım için soruyorum.
Ha, evet, show me. Aynen aynen. Oradaki özneler değişik. Ya farklı yerde.
Türkçe çünkü baştan gidiyor ya, hani let me show me, hadi sana göstereyim gibi oluyor biraz.
Evet. Dislike atanlar gizli hayranlar. Bravo size. Teşekkür ederim. That's very kind of you. Yani oldukça kibarsın demek. Şimdi gelelim son sorumuza. I'm keen on rock music cause demiş. Tamam mı? Ben rock müziğe düşkünüm. Çok kolay bir soru herhalde. Rock müziğe düşkünüm çünkü hangisiyle tamamlanmaz? Tamamen kelime bilgisiyle alakalı. Impressive, etkileyici demek. Etkileyici demekti. O yüzden Adın, Adana'yı eledim çünkü olumlu bir şeyle gelmiş. Fond of'la gelmiş. Değil mi? Düşkünüm diyor. Ee, olumlu bir şeyle devam eder. Yani o yüzden doesn't complete yapamayız. In my opinion it's unbearable. Katlanılmaz. Katlanılmaz. Çok kötü yazdım ama B cevap. Ee, enerjik hissettiriyor bana. Büyüleyici olduğunu düşünüyorum. C ve D'yi de eledikten sonra B kalıyor. Şimdi deneme çözüyordum. Geç kaldım hocam. İ Maya. Arı, ne arı? İ Maya. Evet. Arı Maya. <laughs> Hoş geldiniz. Kelime öğretir misiniz? İşimiz bu. Üç olumlu bir olumsuz.
Çok güzeldi bugün performansınız. Bravo. Diğer derslerde de böyle devam edin. Kanalı bir dakika boyunca kaçırmayın bile. Aralarda bile hep burada olun. Hocam Servet abi gözükmeyecek kardeşim. Gözükmeyecek. Göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim. Sen gözük sen görmüşsün. Sen niye konuşuyorsun? Güngör önceki videoları izleyebilirsin. Fadik benim danışmanım, ona danışabilirsin. Aç, aç şey Fadik bir şey rica etti. Bir şeyler açsana. Öyle veda edelim.
Başka dilde mi hocam?
Ha, başka dilde bir, bir şey öğretsene bana.
Hocam Boşnak edelim mi?
Bilmem, yaptır bir şey bize.
Tamam <laughs> hemen.
Okuyalım bakalım. Şey diyelim. İyi günler diyelim. İyi günler diyelim. Ee, Ugodan'dan mı? Bir, he?
Yani bilmiyorum.
<laughs> Bu çok bu çok Afrika gibi oldu.
Do ne? Dobro'dan olması lazım ama
İyiymiş bu ya.
Dobro iyi demek, dan da gün demek. Dobro'dan evet.
Tamam. Tamam. Söylüyorum. Söylüyorum. Aynen shonen tak no. O değil. Kuş diliyle bitin hocam.
Umarım umarım doğru bir şeydir.
Ee, hiç hiç bilmem. Dobre. Evet. Şimdi söylüyorum. Heyecanlandım. For you. Ee, ve bugünkü yayını bitirelim. Çok iyiydiniz bugün. Hepinizi tebrik ediyorum tek tek. Kanalı takip etmeyi, like atmayı unutmayalım. Ve Süleyman Hoca son kez der ki Dobro'dan.